Bugün Perşembe, ne cuma?
Bana ne oldu ki? Cuma ne oğlum neyse.
Yarın cuma.
Bugün cuma akşamı, cuma akşamı bugün.
Tamam işte, tamam. Tatar abi, Erdal abi, termal isteyen var mı? Fazladan var, termal bug'ıyla yapmıştım.
Olur olur, yeriz yeriz.
Birine bir tane getirebilirim. Oylama yapın arasında.
Olur olur. Olur olur, yeriz yeriz.
Erdal abiye getiriyorum. Yusuf sen konuşma, ben sana konuşmuyorum.
Tamam konuşma, bana ne?
Ben sana küstüm.
Niye küstün lan, ben sana bir şey yaptım mı?
Tamam getiriyorum.
Bana bir şey yaptın mı ben?
Sen yaptın bana. Sen bana yaptın, çok şey yaptın.
Ne yaptın?
Bir şey yok lan, şaka yapıyorum ya.
Ne yaptın?
Lan şaka yapıyorum, ciddiye alma ya.
Şu Yiğit'i, sana kızgın değilim de şu Yiğit'e kızgınım. Çok Yiğit'e kızgınım bu arada.
O Yiğit zaten, o Yiğit'in Allah belasını versin.
Oğlum dün bana biliyor musun? Bana dün küfür girdi, gördün mü sen onu?
Yiğit- Dün ben onu gördüm. Yiğit bana dedi şeye küfür ettim diye, Yusuf'a küfür ettim, kavga ettik diye söyledi bana. Ben de onu arkadaşlıktan sonra sildim.
Fotoğraf burada mı? Oğlum Yiğit bana küfür etti biliyor musun?
La dur Yusuf, adama millet şikayet etme zaten bana sinirli, dur hele ya.
Ha, sus lan. Bir dakika bir sus. Bize anlatıyoruz işte oğlum ya.